Başla.
Hüseyin Büyük. Benim 8 seneden bu yana, 8 yaşından bu yana bir epilepsim vardı. Ama şeyleri hiç düzelme yok. Nöbetlerde olsun.
Devamlı nöbet mi geçiyorsun?
Nöbet geçiriyorum. Nöbet bittiği halde.
Hap kullanıyorsun ama ona rağmen nöbet geçiriyordun.
Evet. Evet. Ve Evet.
8 yılda epilepsi nöbeti.
Nöbet bitti. Nöbetlerim bitti. Ama beyindeki dalgalanmalarda hiçbir düzelme yok.
Evet.
EEG çektirdiğimde her zaman aynı diyorlar. Bu şeyi kullanmıyorsun, Painless'ı.
One More Painless.
He, One More Painless'ı
Ne kadar oldu başladı kullanmaya?
Ne kadar oldu? Bir parti bir kullandım.
Ha, bir ay mı, 2 ay mı, 3 ay mı?
3 ay kadar mı?
3 ay üzerine kullandın. Sonra ne oldu abi?
Evet. İşte yok, 3 ayda değil ama ben bunu bir ayda aldım bu sonucu.
İlk bir ayda.
Tabii.
Evet.
İlk bir ayda aldım bu sonucu. Her neyse bir kullandım. EEG çektirdim. EEG'mde iyileşme vardı.
Yani ürünleri kullandın. EEG'ye gittin.
Evet.
Doktor dedi ki sende bir gelişme var, iyileşme var.
Evet.
Süper. Sonra abi?
Ondan sonra bir paket daha aldım.
Sonra şu an nasıl durum?
Şu an gayet iyi.
Nöbet geliyor mu hiç?
Hayır.
Nöbet hiç yok.
Nöbet zaten yoktu da.
Hiç yok artık.
Ara sıra kasılmalar vardı. O da geçti.
Yani mükemmel.
Evet.
O zaman buranın One More'a çok sağ olasın kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
18.